Sen dişlerini mi fırçalayacaksın?
Evet.
Evet, her sabah uyandığımızda dişlerimizi fırçalamamız gerekiyor. O kadar macun yeterli Barış, çok sıktın. Yeterli o kadar macun.
Hayır.
Ver bunu şimdi. Sen fırçalamaya başla.
Aa, akıyor.
Hadi fırçala. Bakayım. Arkaları da fırçalaman gerekiyor. Aferin sana. Eğer dişlerimizi fırçalamazsak hepsi gitsin. Arkaları da. Önleri de. Ön dişlerini de. Aferin sana. Baran, sen ne zaman dişlerini fırçalayacaksın? Sen de büyüdüğünde dişlerini fırçalayacaksın. Senin daha dişlerin yok ki. <laughs> Aferin Barış'a. Hadi şimdi tükür birazcık. Tükür onu, tükür onu. Aferin. Şimdi yıka. Ağzına su alacaksın. Ağzına su alıyorsun. Ağzına su alman gerekiyor.
Almadı.
Al. Tükür. Tamam. Artık onu kaldırabiliriz. Ver onu bana. Ver onu bana. Şimdi güzelce yıkadık, kaldırdık. Şimdi elini yüzünü yıkaman gerekiyor. Yüzünü yıka yıka yüzünü. Aferin, bir daha. Hadi çabuk, suyumuz boşa akıyor. Bir daha.
Irmak akıyor.
Evet, bir daha. Aferin. İşte bu kadar.
Şimdi saçımı saçım sayacağım.
Saçını ıslatma, üşürsün. Al şimdi havluyla kurulan Barış. Havluyu al, elini yüzünü kurut. Hadi çıkalım artık banyodan.
Tamam.
Ne var? Sen de mi yıkanacaksın? Sen de mi elini yüzünü yıkayacaksın? <laughs> Sen sakız mı çiğniyorsun?
Yeah. Yeah. Yeah.
Her sabah kalktığımızda elimizi, yüzümüzü yıkayıp dişlerimizi fırçalamalıyız, değil mi? Hoşçakalın. Bay bay. Siz de dişlerinizi fırçalamayı unutmayın.
Bye.